Keyfe keder bir yapı market geziyorum. Hangi fiyatlar bana göre pahalı, hangileri ucuz bir bakalım. Bak şöyle bir mutfak dolabı otuz üç bin lira. Bak görüyor musun? Bir sürü dolabı var. Ana. Abo. Of. Ana. Ya çok kötü ya. Eder diyecektim. Vallahi etmez. Ya siz ne yaptınız oğlum burada? Dövüş mü ettiniz, kavga mı ettiniz? Ne yaptınız bunun üstüne mi tepindiniz? Aa. Yok. Etmez baba. Mesela bak bu seramik yapıştırma harcı iki yüz yirmi dokuz lira. Abi bunun yirmi beş kilosu iki yüz yirmi dokuz lira. Bence felaket ucuz. Çünkü niye biliyor musun? Kilosu on liraya bir şey kalmadı. Yani böyle yirmi beş kilo olan bir şeyin iki yüz otuz lira falan olması enteresan. Aha yırttık poşeti. Ya bu yalıtım bandı, böyle bir yalıtım bandı bak bin yüz elli lira mesela, bu küçücük. Mesela bu küçücük çok pahalı. Ne işi olursa olsun bence pahalı mesela. Mesela diyor ki iki yüz yirmi liraya şöyle çerçeve var, ceviz ağaç diyor. Tabii ağaç değil de bu. Böyle çerçeve. Ben bunu iki yüz yirmi liraya alacağım ama az önceki çimentoyu alırım abi. O daha ucuza geliyor mesela. Niye için iki yüz yirmi lira buna vereyim ki çimento varken, değil mi? Mantık. Akıl çünkü. Yine fiyat adaletsizliğinin olduğu bir yer. üç yüz doksan dokuz liraya bir tane kırlent. Bu kaç gram gelir abi? yüz elli iki yüz gram. Ya bırak Allah'ını seversen yüz elli iki yüz gram mal bunu dört yüz lira verilir mi ya? dört yüz lira verilir mi ya? iki yüz yirmi liraya çimento var yirmi beş kilo ya. Yastık alınır mı yüz elli gramlık? Akıl var, mantık var. Kış geldi ya, bir de bunlar var. Şöyle sahte şömine. Bak Allah'ını seversen. Ya bunu alanı vallahi döverim. Vallahi billahi döverim. Bu dünyada bu kadar saçma bir şey daha yok. Bir de bana mesela şey diyorlar. Biz sahte ünitemizi, şey ünitemize bunu gömer misin? Sana bir gömerim şimdi buradan. Tezgah üstü yatar daire. Bu on iki bin beş yüz. Bu on beş bin beş yüz. yirmi yedi bin beş yüz. on sekiz bin dört yüz elli. otuz dokuz bin dokuz yüz doksan. kırk bin. Bak bu da kırk dört bin lira. kırk dört bin dokuz yüz elli, kırk beş bin lira. İşte ben bunu alırım. Niye? Bunların içinde en pahalısı en iyisidir abi. Bak burada tecrübe konuşur. Onu alırım. Bak şimdi burada bir sürü marka var. Şu şekilde. Hepsini görebiliyorsunuz. Profesyonel el aletleri var burada. Bakın burada size harika bir tavsiyede bulunacağım. Hakikaten bir ürün alacaksınız. Atıyorum şu elimdeki gibi bir spiral alacaksınız. Bunun devir gücü, motor gücü bilmem ne hep aynı ya. Farklı farklı markalarda. Gidin gerçekten pahalısını alın. Vallahi daha uzun ömürlü kullanırsınız. Bak bu tecrübeyle sabit. Salaklık değil bu. Gidin daha pahalısını alın. Ama tabii yine de araştırın. Kampanyası mampanyası var, vardır bir şeylerin. Çok çok ekonomiktir. Onları da o şekilde değerlendirebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.